Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi Şanlıurfa'da şöyle bir şey var. Sokaktan kimi çevirirsen çevir sesi güzeldir. Bu sesin de güzelliğini biz İso'da bağlıyıq. Şimdi yoldan Halil'i çevirdik abi. Halil bize içeri gel ağam. Bize ufak bir dörtlük okuyacak inşallah nacizane sesinden.
Kara mele, kara mele, bal öldürür ane, ane, içimdeki yara beni, yara beni. Tabip yaramdan el çek, bal öldürür ane, ane, içimdeki yara beni. Esmer elden yar, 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 yar. Arkadaşlar selam olsun.
Halil'in babaya rahmet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi inanmayanlar varsa Urfa'ya gelsin görsün.